Bu vatanın sahibi siz değilsiniz. Anadolu'nun evlatlarıdır. Onlar da her yerdedir. Değil mi Cambaz?
Eyvallah reisim.
Oha, ne oluyor ya?
Atın silahlarınızı, atın!
Az önce olanları gördünüz mü? Lan! Oğlum! Cambaz reisin adamı çıktı lan.
Yani Cambaz bizim tarafta.
Allah Allah.
Allah'ım sana şükürler olsun. Cambaz bizim tarafta.
Cambaz, bu ne rezillik?
Ne rezilliği Neşet? Demin soruyordunuz ya. Emrinde çalışanları söyle diye. İşte birini söyledim.
Abi, bu reis büyük adam filan değil. Başka türlü bir şey bu. Bu kurban olduğum insansa biz neyiz be abi?
Sus konuşma! Vururum şimdi!
Lan oğlum size ne oluyor? Sen niye tribe girdin lan? Niye panik yapıyorsunuz lan?
Bak sen şu kaderin cilvesine Şehnaz Hanım.
Dedim sana Neşet. Yok zanneder aklı gözüne inmiş zavallılar. Ama Cenab-ı Allah hep vardır. Nasıl tecelli eder bilinmez ama her işte bir hikmeti vardır. Dedim sana bunları ama sen ne yaptın? Beni dinlemedin. O bakımdan. Hadi Ayşegül'ü de baltayı da çöz bakalım.
Abi, yeminle ben hayatımda böyle film izlemedim yalnız ha. Kaiser Şoze gibi çıktı ya lan adam. Cambaza bak lan.
Allah razı olsun.
Bu adam polisler öldürülürken orada değil miydi?
Oo, Allah senin canını almasın be adam. İki dakikada mantık arama be. Şu anın tadını çıkarsana.
He arama.
Beyefendi, isterseniz şimdi daha rahat konuşabiliriz. Derdiniz neyse artık.
Sen, sen akıllı bir adamsın. Para, makam, şöhret, ne istersen. Yeter ki bana dokunma.
Üzerimde bu adam satılıktır diye bir şey mi yazıyor? Bu lafları yediririm size.
Yalnız adamların hala elimizde Aslan Çavuş.
Bize bir şey olursa hepsini kurşuna dizerler. İyi düşünün. Hepsi ölür.